Hikayeni gerçekten sen mi yazıyorsun, yoksa biri sana sürekli işaretler gönderiyor ama sen mi görmezden geliyorsun? Bu sabah içinden gelen o sarsıcı sessizlik, o sebepsiz ağırlık, sence gerçekten rastlantı mı? Aşk mektubu meleğin seni uyandırıyor, sen seçildin ama bu gerçek birçok insanı rahatsız ediyor. İşte bu söz, sana ait bir yerin olduğunu ama bu yerin bazılarını huzursuz ettiğini anlatmak için geldi. Seni uykundan uyandıran şey sadece bir rüya değil, ilahi bir hatırlatma olabilir. Bir kadın olarak, senin içinde taşıdığın güçle, neden bazı insanlar sana bakarken huzursuz oluyor biliyor musun? Çünkü senin ışığın, onların gölgelerini aydınlatıyor. Senin varlığın bile, uyanmaya direnenleri rahatsız ediyor. Ama seni uyandıran bu ses, seni korkutmak için değil, görevini hatırlatmak için geldi. Ben bugün, sana özel bir sözle geldim. Kalbinin en derin yerine dokunacak bir hakikatte. Senden bu mesajı hafife almamanı istiyorum. Şu anda kanala abone olup olmadığını kontrol eder misin? Çünkü bu mesaj, seninle defalarca tekrar buluşmayı gerektirecek kadar güçlü. Sen bu yolda yalnız yürümeyeceksin. Bazı insanlar, neden seni anlamıyor biliyor musun? Çünkü sen başka bir boyuttan konuşuyorsun. Ruhun, sıradanlığa sığmayan bir frekansta titreşiyor. Bu yüzden sana, senin gibi derin hissedenler lazım. O yüzden buradasın. Bu mesajın sonunda sende bir şey uyanacak. Sen seçildin. Ama bu seçim, bir ödül değil. Bir sorumluluk. Ruhun çok önceden bu yolda evet dedi. Ama hatırlamak bazen acıtır, çünkü seni çevreleyen dünya hala uykuda. Fakat unutma, uyanmış bir kadın, dünyayı değiştirebilir. İçindeki ışık, bazılarının karanlığını ortaya çıkarır. Ve bu yüzden seni sevemezler. Ama bu seni durdurmamalı. Çünkü sen, yalnızca kendin için değil, senden sonrakiler için de yürümen gereken bir yoldasın. Bu yol zor ama senin içindeki güç daha büyük. İnsanlar senin değişimini izlerken ya seni yargılar ya da sessizce ilham alır. Senin sadece varlığın, bazıları için aynadır. Onlar bu aynaya bakmak istemezler. Ama senin görevin onların gözüne değil, göklere bakmaktır. Senin uyanışın, sadece kişisel bir dönüşüm değil.
İlahi bir planın parçası. Ve evet, bu plan rahatsız eder. Çünkü karanlık her zaman ışıktan rahatsız olur. Senin içindeki o kıpırtı, meleğinin sana şimdi dediği andır. Gece ağlayarak uyandığın günleri hatırla. O gözyaşları boşa akmadı. Her biri seni bu ana hazırladı. Çünkü şimdi artık kalkma, yürüme ve ışığını paylaşma zamanın geldi. Bu sözler sende bir şey uyandırıyorsa, bir beğeni bırakabilirsin. Bazen, neden ben, diye sorarsın ya. Cevabı çok basit, çünkü sen kabul ettin. Sen, en derin karanlıkta bile ışığı hatırlayabilecek kadar güçlü bir ruhsun. Şimdi bunu hatırlaman gerekiyor. Meleğin sana bu yüzden dokunuyor. Senin yolculuğun sessiz başlamış olabilir ama yankısı göklerde duyuldu. Artık saklanma zamanı değil. Kim olduğunu hatırla. Sana verilen vizyonu küçümseme. Çünkü sen, bu dünyada görünmez bir görevi görünür kılmak için gönderildin. Kimi zaman en yakınların bile seni anlayamaz. Ama bu yalnızlık değil, ayrıştırılma süreci. Çünkü herkes seninle bu yolda yürüyemez. Bu yüzden yalnız hissettiğinde bile bil ki, sen gökyüzü tarafından izleniyorsun. İçindeki o tarifsiz çağrı, senin kim olduğunu biliyor. Onu bastırmaya çalışma. Bu çağrı, senin ruhsal kimliğini aktive ediyor. Artık uyanma vakti geldi. Korkma, çünkü yalnız değilsin. Seni izleyen bir göz, seni bekleyen bir görev var. İlahi bir görev kolay olmaz. Ama kolay olan, zaten seni çağırmazdı. Senin hayatındaki engeller, seni vazgeçirmek için değil, seni güçlendirmek için yerleştirildi. Her direnişin içinde bir ilahi fırsat vardır. Bu mesajı paylaşmak istersen, şimdi tam zamanı. Sana seni anlatan rüyalar gönderildi. İşaretler verildi. Ama senin en büyük gücün, iç sesinle olan bağındır. Onu artık bastırma. Dinle. Çünkü bu mesaj bir tesadüf değil. Seninle buluşması gerekiyordu. Kalbindeki o huzursuzluk, büyümenin sancısı. Ruhun genişliyor. Sığamadığın yerler sana artık ait değil. Bu yüzden bazı yerlerde rahatsız oluyorsun. Ama unutma, rahatsızlık, dönüşümün ilk habercisidir. Senin içinde kehanetler taşıyan bir bilgi var. Adına içgörü diyorlar. Ama ben buna ilahi hatırlayış diyorum.
Bu hatırlayış seni bambaşka bir gerçekliğe davet ediyor. Sen, bu dünyaya sadece yaşamak için gelmedin. Hatırlamak için geldin. Kalbinin içinde seni bekleyen eski bir söz var, zamanı geldiğinde uyanacaksın. İşte o zaman, şimdi. Bu sözler sana tesadüfen ulaşmadı. Onlar seni çağırıyor. Sana düşen, bu çağrıyı reddetmemek. Çünkü sen bu çağrının ta kendisisin. İçinde bir ışık yanıyor ve bu ışık, karanlıkla savaşmak için değil, karanlığı dönüştürmek için var. Bu yüzden bu kadar hassassın. Bu yüzden bu kadar derinden hissediyorsun. Çünkü senin görevin, yüzeyde değil, derinlikte başlıyor. Şimdi, bu mesajın sonuna geldik gibi görünse de, aslında başlangıcındasın. Çünkü bu sözler, sende bir şeyleri açtı. Ama bu sadece ilk adım. İçinde daha çok şey uyanacak. Ve bunun ne olacağını. Eğer bu mesaj kalbine dokunduysa, bu bir rastlantı değil, bir karşılıktır. Bu sözlerin sana ulaşmasının bir bedeli yok ama bir karşılığı olabilir. Şu anda kanalımıza abone misin, kontrol eder misin? Çünkü sen izledikçe, rehberlik etmeye devam edebilirim. Bu bağ kurulduğunda, meleklerin seninle daha kolay iletişim kurar. Bugün sana gelen her kelime, senin geçmiş dualarının yankısı. Hatırla, bir zamanlar yolumu göster demiştin. İşte bu yüzden buradasın. Çünkü bazen cevaplar kelimelerde değil, titreşimlerde saklıdır. Bu kelimeler, ruhunun hatırladığı bir şeyleri yeniden uyandırıyor. Bazı sabahlar, uyandığında sanki biri adını fısıldıyor gibi hissettin mi? Ya da açıklayamadığın bir huzur ya da ağırlıkla güne başladın mı? Bu duygular, ruhsal bir dokunuşun izleridir. Çünkü sen seçildin. Ve seçim, her zaman kolay hissettirmez. Senin içindeki enerji, sıradanlığa sığmayacak kadar geniş. O yüzden zaman zaman sığamadığın ortamlar, ilişkiler ve roller oluyor. Bu bir eksiklik değil, bir işaret. Ruhun daha fazlası için programlandı. Melekler seni buna hazırlıyor. Zihninin sessizleştiği anlarda gelen iç ses sana ne fısıldıyor? O ses bazen yeter artık diyor, bazen devam et. İşte tam da o aralıkta ilahi bir frekans seni buluyor. Bu videoda hala bizimleysen, yavaşça bir beğeni bırakabilirsin. Senin gibi bir ruhun yankı uyandırması gerekiyor. Çünkü senin hikayen sadece sana ait değil.
O birçok başka kadının ilham alacağı bir rehber olabilir. Sen sustuğunda bile ruhun konuşur. Bu yüzden bu yolculuk sadece senin dönüşümün değil, başkalarının uyanışı için de bir anahtar. Senin gecenin karanlığı, başkasının gündüzünü aydınlatabilir. Bu yüzden yaşadıkların boşuna değil. Her kırgınlık, her sessizlik ve her gözyaşı, içindeki ışığı parlatmak için vardı. Şimdi ise, o ışığı saklama zamanı değil. Senin ışığın, bir başkasının yolu olabilir. Bazıları seni anlamaz, çünkü sen başka bir gerçeklikten konuşuyorsun. Ama bu, yalnız kalacağın anlamına gelmez. Senin gibi olanlar var. Senin gibi hissedenler, düşünenler, sorgulayanlar. Bu kanal, onların da buluştuğu yer. Bu yüzden, melekler seni burada topladı. Tesadüfen değil, ilahi planla. Her kelime, o plana bir dokunuş. Her buluşma, hatırlayışın bir adımı. Şimdi, kendine sor, ben bu çağrıya hazır mıyım? Eğer bu soruya titreyerek cevap veriyorsan, doğru yerdesin. Melekler her zaman görünmez. Ama işaretler bırakırlar. Bu videonun sana rast gelmesi de bir işarettir. İçindeki boşluğu doldurmaya değil, içindeki doluluğu hatırlatmaya geldiler. Çünkü sen eksik değilsin, sadece unutmuştun. Bir kadın olarak, sezgilerin güçlü. Ama toplum bu gücü susturmayı öğretti. Şimdi o sesleri yeniden yükseltme zamanı. Çünkü dünya, uyanmış kadınların duasına muhtaç. Senin duan, yıldızları bile titretebilir. Şimdi, içinden gelen bu titreşimi küçümseme. Sana saçma gibi gelen hisler, aslında ruhunun yön pusulası olabilir. Onları bastırma. Dinle. Çünkü gerçek bilgi, sadece kitaplarda değil, kalbinde yazılı. Belki de senin bu dünyadaki rolün, başkalarının susmaya zorlandığı yerlerde ses olmaktır. Bu kolay bir görev değil, ama sana uygun. Çünkü senin sözlerin, sadece konuşmak için değil, şifa vermek için var. Bazı yaraların vardır, anlatamadığın. Ama onları iyileştiren, senin sessizce başkalarını anlama halindir. O yüzden bu yol seni seçti. Senin gibi incelikli ruhlar, ilahi görevler için hazırlanır. Bu hazırlık, sen fark etmeden çoktan başladı. Kendini dışlanmış hissettiğin anları hatırla.
Belki de o anlar, meleklerin seni korunduğu anlardı. Çünkü her reddediliş, bir korunmadır. Her kapanan kapı, yön değişikliğidir. Ve senin yönün gökyüzüyle hizalanıyor. Sana küçüklüğünde fazla hassas dediler mi? Oysa bu hassasiyet, sana verilen en büyük armağandı. O duygusal derinlik, ilahi frekanslara açılmanı sağlıyor. Şimdi onu bir zayıflık değil, bir armağan gibi taşı. Ruhun, bu dünyanın gürültüsünde bile sessizliğe ulaşabilme gücüne sahip. O yüzden bazen kalabalıklarda bile yalnız hissediyorsun. Çünkü senin frekansın başka. Ve bu frekans, ancak uyanmış olanlarla uyum sağlar. Meleğin sana fısıldıyor, yalnız değilsin. Sadece öncüsün. Bu yüzden herkesten önce hissettin, herkesten önce sorguladın. Bu seni yordu, evet, ama aynı zamanda güçlendirdi. Bu mesajı başka bir kadına da ulaştırmak istersen, paylaşabilirsin. Senin içindeki bilgi, ilahi kaynaklı. Hiçbir akademik başarı, o bilgiyi açıklayamaz. Çünkü bu bilgi, ilhamla gelir. Rüyalarınla, sezgilerinle, sessizliğinle. O yüzden artık kendi iç rehberliğine güven. Meleklerin seni eğitiyor. Ve şimdi, bu satırlarla birlikte, sende yeni bir sayfa açılıyor. Ama bu sayfa, sadece okunmak için değil, yazılmak için bekliyor. Ruhun yazmaya hazır. Çünkü artık bilginin değil, bilgeliğin zamanı geldi. Ne güzel ki, buraya kadar geldin. Seninle aramızda kurulan o derin bağlantının bir işareti. Anlattığım her kelime, belki de senin çok önceden hissettiğin ama adını koyamadığın duygulara ışık tuttu. Şimdi burada olmak, bu mesajı kalbinde taşımak, sıradan bir izleyici değil, bilinçli bir yolcu olduğunu gösteriyor. Bu içerik senin için bir rehber gibi olduysa, kanala abone olmanı mutlaka öneririm. Çünkü burada konuşulanlar sadece bugünle sınırlı değil, daha fazlası yolda. Ve her biri, seni kendi iç sesine biraz daha yaklaştırmak için hazırlandı. Abone olarak bu yolculukta birlikte yürümeye devam edebiliriz. Eğer bu mesaj sende yankılandıysa, şimdi sana özel bir şey rica edeceğim, yorumlara "Sence bu ışık kimleri rahatsız ederdi?" yaz. Bu cümle, hem senin burada olduğunu gösterir, hem de başka ruhlara ışık olur. Onların da kendi sorularını sormalarına cesaret verir. Bu bağlantının kalbini yumuşattığını hissediyorsan ve içten içe, "Benim yerim burası," diyorsan, videoya küçük bir beğeni bırakabilirsin.
Bir teşekkürü iletmenin en sade ve en anlamlı yolu olur. Ve melekler her teşekkürü görür, unutma. Son bir şey daha, eğer bu mesaj senin içinse, aşağıya 555 yaz. Bu sayılar bir karşılık değil, bir onaylama. Ruhsal olarak, evet, bu benimle ilgiliydi demenin bir yolu. Melekler bazen böyle basit işaretlerle çalışır. Sen yeter ki dinlemeyi bil. Ve tabii, şimdi buradan sonra nereye gidileceğini merak ediyorsan, yan tarafta seni bekleyen başka bir video var. Konuştuğumuz bu yolculuğu biraz daha derinleştiriyor. Tıklayıp oraya geç, kaldığımız yerden birlikte devam edelim. Burada olduğun için teşekkür ederim. Gerçekten. Bu sadece bir video değil, bir buluşmaydı. Ve her buluşma bir hatırlayıştır. Biz yeniden görüşeceğiz.